Sünnet küçük cerrahi bir işlemdir. Ee, o nedenle hangi yöntemle yapılırsa yapılsın her cerrahi girişim gibi bir iyileşme süreci vardır. Ee, bazı küçük ayrımlar olsa da genellikle bu süreç e, hemen hemen hepsinde aynı şekilde seyreder. İlk gün hem ağrı hem iyileşme yönünden en sıkıntılı gündür. Nitekim ilk gündeki e, bu durum iyileşme süreci hakkında da bize bir fikir verir. Çocuk sünnetin ikinci günü genellikle evin içinde kendi normal yaşamına dönmeye başlar. yedi on gün içinde ise neredeyse e, tamamen günlük yaşamına döner. Bu zaman içinde penisin şekli ve görüntüsünü incelemeye gerek yoktur. Çünkü çocuk çok rahattır ama dokulardaki ödem ve yara iyileşmesi henüz tam düzelmemiştir. Penisin tamamen iyileşip orijinal halini alması için en az bir ay geçmesi gerekir. Ve genellikle bu zaman sonunda bazı ayrıntılar dışında penis bütünüyle iyileşmiş ve normal halini kazanmış olacaktır. Sağlıklı ve güzel.